Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Sevilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan sizlere özel muhteşem bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncularımızın yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini, en güzel, en özel görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, umarım sizler de bu tarz videoların devamını istiyorsunuz. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.